Şekilde gösterilen kas distrofisi hastalığı X'e bağlı çekinik bir gen ile kalıtılan kalıtsal bir hastalıktır. Bilgisine ulaşan bir öğrenci kas distrofisi ile ilgili ailesinin soy ağacını oluşturuyor. Soy ağacına göre 1, 2, 3, 4 açıklamalarından hangileri doğrudur şeklinde. Soy ağacına göre değerlendirdiğimiz zaman evet burada taralı olarak verilmiştir. Yani X'e bağlı çekinik X üzerinde kas distrofisinde küçük k şeklinde gösterelim. Dolayısıyla XX, evet XY, evet burada görülmemektedir. Büyük K, büyük K, evet burada görülmektedir. Küçük K, evet X, Y, küçük K, burası ise XX, büyük K, evet X, Y, büyük K, evet XX, büyük K şeklinde. Buna göre bir numaralı bireyin doğacak tüm erkek çocukları kas distrofisi hastalığını gösterir. Evet, bir numaralı bireyin doğacak tüm erkek çocuklarında bu durum olur mu? Bakalım. Dolayısıyla Y'yi buradan alacak, X küçük K'yı buradan alacaktır. Dolayısıyla bunun çaprazlamasını yapalım. X büyük K, X küçük K ile babası da X büyük K Y'dir. Erkek çocuk X, Y, Y'yi buradan alır, buradan büyük K şeklinde olur. Yani sağlıklı. X, Y'den Y'yi buradan alır, X küçük K alır. Buradan da hastalıklı olabilir. Dolayısıyla bir numaralı bireyin doğacak tüm erkek çocukları kas distrofisi değildir. Bazıları da sağlıklıdır. Dolayısıyla bu ifade doğru değildir. 2'ye bakarsak 7 numaralı birey bu özellik bakımından kesinlikle homozigottur. Evet, 7 numaralı bireye baktığımız zaman evet incelersek Y'yi buradan alır, X küçük K'yı buradan alır. Dolayısıyla burada ise X büyük K'yı buradan alır. Buradan ise X büyük K alabilir ya da X büyük K, X küçük K şeklinde alır. Dolayısıyla kesinlikle homozigottur diyemiyoruz. Heterozigot da olabilir. Bu ifade de yanlıştır. 3'te ise 6 numaralı birey hastalık genini sadece 4'ten alır. 6 numaralı birey bakıyoruz. Y'yi buradan aldığı için evet hastalık genini sadece 4'ten alır. Doğru. Dördüncü açıklamada ise 1 ve 4 numaralı bireyler hastalık genini kesinlikle taşır. 1 numaralı bireyde evet vardır ve 4 numaralı bireyde de hastalık geni kesinlikle vardır. Dolayısıyla bu ifade de doğrudur. Açıklamada hangileri doğrudur diye sorulduğundan 3 ile 4 doğru olduğundan cevabımız D şıkkı olur. Derste soy ağaçlarını inceleyen bir biyoloji öğretmeni tahtaya çeşitli soy ağaçları çizmiştir. Buna göre X, Y, Z genleriyle kalıtılan özelliklerin kalıtımını sağlayan soy ağaçlarını aşağıdaki öğrencilerden hangisi doğru ve eksiksiz bir şekilde eşleştirmiştir şeklinde soru. Evet, buna göre değerlendirirsek evet X otozomal Dominant yani büyük A, Y X'e bağlı resesif X üzeri küçük r şeklinde belirtebiliriz. Z de Y'ye bağlı, dolayısıyla sadece Y'de bulunur. Bu da X, Y erkeklerde olduğu için sadece erkeklerde ortaya çıkan bir durumdur. Buna göre öncelikle Z'den başlayabiliriz. Çünkü sadece erkeklerde oluştuğu için tespiti kolaydır. 1'e baktığımız zaman evet burada erkeklerde oluşmamış, burada oluşmuş. Dolayısıyla 1 Z'de olmaz. Yani Y'ye bağlı değildir. 2'ye baktığımız zaman dişi bireylerde oluştuğu için olmaz. 3'e baktığımız zaman erkek bireyde, onun oğlunda ve onun oğlunda, onun oğlunda oluşmuştur. Dolayısıyla sadece erkeklerde görüldüğünden dolayı Z 3 şeklinde diyebiliriz. 4'e baktığımızda evet dişi bireylerde vardır. Olmaz. 5'e baktığımızda yine dişi bireylerde vardır. Olmaz. Evet, bunu şıklarımızda incelediğimiz zaman Z3 sadece B şıkkında olduğu için cevabımız B şıkkı olur.